Merhaba arkadaşlar. Bilim Kurulu toplantısı saat 12.00 itibariyle başladı. Okullar açısından da çok ama çok önemli bir toplantı olacak. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada toplantı bittiği gibi sizleri bilgilendireceğiz. O nedenle hemen abone olmayı unutmayınız. Şunu belirtelim ki toplantı çok önemli olacak. Çünkü bu zamana kadar yapılan en önemli toplantı ve bu toplantı muhtemelen Bilim Kurulu toplantısında son toplantısı olacak. Yani bir daha toplanmayacak gibi gözüküyor. Çünkü koronavirüsü artık tamamen hayatımıza çıkmaya başladı. Yani hayat normale dönmeye başladı. Evet, normale dönüyor ama önümüzdeki süreçte artar mı artmaz mı bunu bilemiyoruz maalesef. Umarız Çin gibi olmaz. Çünkü Çin'de de vaka sayıları yüzlere kadar düşmüştü. Ancak şu anda 20 binlere kadar da çıkmış durumda maalesef. Yani örnek Çin aslında buna baktığımızda. Şunu da belirtelim ki yine okullar için çok önemli kararlar bekleniyor. Özellikle okullarda maske kısıtlaması dahil tüm yasakların, yani okullarda koronavirüs rehberliğine dair ne varsa bunların kalkması bekleniyor. Yani önümüzdeki süreçte artık koronavirüse dair okullarda hiçbir şey kalmayacak gibi gözüküyor. Bunu da sizlere belirtelim. Buna maskeler dahil, dezenfektan dahil, sosyal mesafe dahil. Yani şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın koronavirüs rehberinde neler varsa bunların tamamının kalkma ihtimali bu toplantı sonrası belli olacak ki kalkabilir. Yani kalkma ihtimali yüksek çünkü bu son toplantı gibi gözüküyor. Koronavirüse dair bu toplantıda her şeyin kalkması bekleniyor. Bunu da sizlere belirtelim. Açıklamalar 15.00'dan sonra gelmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan külliyede de açıklama yapması bekleniyor toplantının kararlarına dair. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.